Tamam sağ ol. Sen gidebilirsin. Al şunu. Annene de bir şey söyleme. Hiç bilmesine gerek yok şu rezilliği. Tamam. Sen de eve geç. Topla pulunu pırtını, 5 dakika yola çıkıyoruz.
Nereye?
İstanbul'a.
Her zamanki Selim Kara herkese yine cezasını kesti, yola devam.
E tamam, sen İstanbul'a gitmemizi istemiyor muydun?
En başından beri.
E tamam, gidiyoruz işte.
İyi. Benim için bir sorun yok ama ben sadece annemi düşünüyorum. Size iyi yolculuklar.
Tamam. Ver telefonu.
Gitmeye çalıştım diye mi yapıyorsun bunların hepsini bana?
Yağmur? Nereden böyle sabah sabah?
Hiç.
Ne oldu?
Bir şey yok anne. Ben yukarı çıkıyorum. Ha bu arada Selim Kara az sonra İstanbul'a dönmek üzere yola çıkıyor. Hani vedalaşmak istersen kaçırma.
Selim! Nereye?
İstanbul'a gideceğim. Önemli bir işim çıktı. Halledip döneceğim. Tamam.
İzinde değil miydin sen?
Ya izindeydim de işte acil bir durum çıktı. Halledeceğim, döneceğim Canancığım.
Boşanmaya karar vermiş ebeveynler ne yaparlar? Çocuklarıyla bir konuşurlar değil mi önce? Her şeyi ben mi halledeceğim?
Ya sen beni duymuyor musun ya? Acil bir işim var diyorum. Halledip geleceğim geri.
Kaçıyorsun resmen. Niye? Çünkü insanlar boşanmaya karar verdiğimizi öğrendiğinde kendini yenilmiş hissedeceksin. Ve koskoca savcı Selim Kara olarak yenilmiş olmayı kabul edemeyeceğin için uzakta olmayı tercih ediyorsun. Çok daha kolay çünkü böylesi değil mi?
Döneceğim Canan, döneceğim. Anlatamıyor muyum ya? Şu an sadece gitmem lazım. İşimi halledip döneceğim. Çocuklar için de elimden ne geliyorsa yapacağım Canan. Oldu mu? Ararım ben seni.